Selamun aleyküm. Güzel kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti, affı, her şeyi sizin üzerinize olsun inşallah. Cenab-ı Mevlam kalplerinizin o güzel derinliklerindeki bütün dileklerinizi, niyetlerinizi kabul etsin güzel kardeşlerim. Ee, bugün bahçedeyim. Bahçeyi düzenleyeceğim. Biraz evde minik minik patateslerim var arkadaşlar. Tohumluk patates bunlar. Bir arkadaşım verdi. Onlara da belki olur diye bahçemin bir köşesine e, hatta birkaç yerine diktim. En son bunlar kalmıştı. Bunlara da burada bahçenin kenarında e, dikiyorum. E, güzelce bir oraya e, uzunca bir çukur açtım. İçine organik kendi yaptığım doğal gübremi koydum arkadaşlar. Mısır sapları koydum falan filan, işte onu bir şekilde yumuşak bir toprak, besini, besin değeri yüksek bir toprak haline getirmeye çalıştım. İnşallah olur. Deneyeceğim bu sene nasıl oluyor diye. Ee, bahçemi düzenleyeceğim. Lahanalarımı, pazılarımı falan toplayacağım arkadaşlar. Çünkü yaz geldi artık. Yeni ürünler ekeceğiz. Tohuma kalkan ürünler var. Onları toplayacağız. Ee, bu da turp arkadaşlar. Çok güzel e, bir tohum. Çiçek açtı. Onu kıyamadım. Bağladım güzelce. Şimdi lahanalarımı topluyorum. Ne kadar lahana varsa hepsini toplayacağım arkadaşlar. Bir sürü yeni fidelerim var. Onları dikeceğim inşallah bahçeme. Ee, yeni ürünler ekeceğiz. Biber, patlıcan, işte e, domates falan filan bir sürü sebzelerimiz var ekeceğimiz. Onların yerlerini hazırlayacağım. Kazacağım güzelce bahçemi. <clears throat> Çok pardon. Şimdi bu şekilde e, bahçede güzel bir gün geçiriyorum. Toprakla haşır neşir. E, öyle elektriğimi atıyorum. İnşallah güzel bir şekilde, yorucu da olsa mutlu oluyorum böyle şeyleri yapınca. Hem de bahçem e, şekil alıyor, güzelleşiyor. Yeni ürünler, e, yeni sebzeler e, doğacak inşallah Allah'ın izniyle. Bahçesi olan herkese yapmayı, e, yapmasını tavsiye ederim. Gerçekten çok dinlendiriyor, insanın ruhunu dinlendiriyor. Bedenen yorsa bile arkadaşlar. Ee, Ben balkonda bile yapıyorum. Orada bile küçük minik şeyler ekiyorum. Çok hoşuma gidiyor bitkilerle, toprakla uğraşmak. Gördüğünüz gibi lahanalarım su gibi çok güzel çıtır çıtır. Pırasalarım da artık kart olmasın diye onları da sökeceğim. Şimdi sırayla önce lahanalarımı, sonra pazılarımı toplayacağım. Sarma saracağım arkadaşlar onlardan ayrı ayrı. Pazı sarmasını da çok seviyoruz biz. Lahana sarmasını da çok seviyoruz arkadaşlar. Birçok insan da seviyordur diye düşünüyorum. Güzelce bol baharatlı karabiberi, pul biberi içinde bol e, kıymalı da yapabilirsiniz. Tabii ki güzelce iç hazırlarsanız domatesi ve biber salçası karışık. Yeme de yanında yat demişler. Çok güzel olur gerçekten.
Ee, bahçe videolarını ben çok seviyorum. Ee, yabancı kanalları bile izliyorum arkadaşlar. O yüzden bahçede video çekmek istedim. Bu orada çalışırken e, sizin de bunları görmenizi istedim. Sizinle de paylaşmak istedim güzel kardeşlerim, dostlarım. E, bahçeme daha güzel fikirlerim var. Güzel bir şekil vereceğim. İnşallah değiştireceğim. Önce bir temizleyeyim de bir şekil vereyim. Eski ürünleri bir toplayayım şöyle. E, çünkü bunlar artık kart takma zamanı geldi. Toplanması gerekiyor ki yeni ürünler olsun. Kart olduğu zaman çünkü yenmiyor hiçbir şekilde. Baklalarım da minik minik bakla verdiler arkadaşlar. Onlar da çok güzel oldular. Bir sürü de çiçeği var. Gördüğünüz gibi baklaların içindeki pırasalarımı söküyorum şimdi. Onlardan da turşu yapacağım arkadaşlar. Pırasa turşusunu biz çok seviyoruz. Kavurması da güzel oluyor. Kızartması da çok güzel oluyor. Şimdi bütün pırasalarımı sökeceğim. Birkaç kök bırakacağım öyle. E, şif olmayanından. E, bazı yerlerdeki pırasalar çok güzel gelişmemiş. Onlardan yemekte falan lazım oluyor. Bazı şeylere pırasa güzel yakışıyor gerçekten de. O yüzden onları o şekilde ayırdım arkadaşlar. Gerilerini, bütün pırasalarımı söküyorum Allah'ın izniyle. Bahçemi temizliyorum. Şöyle bir genel temizlik. Sadece baklanın olduğu yerleri kazmayacağım. Çünkü onlar daha yeniler. Bezelyeler de aynı şekilde. Onları ayırıyorum şimdi. Onlar tamamen bittikten sonra oralara da kazıp şekil vereceğim. Şimdi güzel güzel taze ürünlerimizi toplayacağız. Salata malzemelerimizi alacağız. Ağırlıklı olarak pırasalarımıza geldi sıra çünkü onları sökeceğim. Böyle bir yerde biriktiriyorum hepsini. Sonra temizleyeceğim inşallah canlarım. İyisinizdir inşallah güzel kardeşlerim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Videoları sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum kardeşlerim. Ee, saate ihtiyacım var. Mutlaka videoları açıp izleyin sonuna kadar. Elimden geldiği kadar ben de herkese destek vermeye çalışıyorum. Kanalı olmayan arkadaşlardan da rica ediyorum. Lütfen e, videolarımı izleyin. E, bana destek olun. E, saate ihtiyacım var. Yılım dolmadan saatimi doldurmam lazım. Yoksa Y T hep kesiyor saatleri. Hazır olan saatleri de kesiyor. Abonelere de düşürüyor arkadaşlar. Destek amaçlı abone de olursanız yeni arkadaşlar çok mutlu olurum canlar. Elimden geldiğince amatörce de olsa bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah daha güzel, daha kaliteli içerikler üretmeyi başarırım Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi pırasalarım harika arkadaşlar. Çok güzel. Bu sene de dikeceğim Allah izin verirse.
Bayağı söktüm. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Evet, burada da daha önce diktiğim patateslerim var. Onlara da e, doğal gübreden atacağım arkadaşlar. Organik toprak yaptım kendim. Onları yapacağım. Şimdi bunlar pırasalarımı söktüm. Bank var kapının önünde, oraya bunları koydum. Pazılarımı, pırasalarımı falan. İnşallah Cenab-ı Mevlam sağlıkla yemeği nasip eder, huzurla yemeği nasip eder İnşallah Cenab-ı Mevlam herkese, herkesin ekmeğini, emeğini, yemeğini, rızkını sağlıkla, huzurla yemeği kullanmayı nasip etsin. Buralara da patates diktim. Bahçemin dış kısmı arkadaşlar burası. Doğal gübre koydum onlara da yine otlardan, mutfak atıklarından yaptığım e, kompostlar. Diplerini ekliyorum ki vitamin e, olsun, güzelce döksün patateslerim diye. Dur bakalım inşallah olur. E, bu seneki denememde patatesim olursa yine bayağı ektim arkadaşlar. Bir, yani Allah verirse niye olmasın, yirmi otuz kilo olur belki de. Bayağı bir diktim çünkü. Yeni diktiklerimle birlikte. Gördüğünüz gibi çok da güzel bittiler. Renkleri de çok güzel arkadaşlar. Yemyeşil. Herhalde vitaminleri, değerleri gayet yerinde. Biraz büyüdüğü zaman yine boğazlarına kadar dolduracağım toprakla, Allah izin verirse. Ne kadar güzel dolarsa o kadar güzel oluyor. Yemyeşil pırıl pırıl gördüğünüz gibi çok güzeller. Marullar da var, bebek marullar aralarında. Dediğim gibi onları büyürken izlemek muhteşem bir şey. Elinle yaptığın her şeyi kendin güzel güzel gübresiz, ilaçsız bir şekilde ailene, çocuklarına yedirebilmen, çevrene, aç komşularınla, arkadaşlarınla paylaşabilmek o kadar güzel, o kadar insana huzur veriyor ki gerçekten ruhum dinleniyor. Kompostumuzu da koyduk. Daha büyüdükçe daha çok kompostlar ve topraklarla dolduracağız inşallah. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Mutlu kalın. Hep huzurlu kalın arkadaşlar. İç huzurunuz daim olsun inşallah.